Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte şuraya kapatalım. Odamın ışığını açalım. Evet, bugün sizlerle birlikte yeni bir video ile karşınızdayım. Benim diş fırçam vardı ama bayağı bir eskimişti. Annem bana Barbie'li diş fırçası aldı. Evet, şöyle. Ayakta da durabiliyor. Ben böyle ayakta duranları çok seviyorum arkadaşlar. Böyle açılış çekeceğiz. Evet, hemen açalım. Tek elle açmak biraz zor olacak. Evet, böyle hemen açalım. Arkadaşlar ilk defa bir dakika şuradan makas alalım. Ask me. Look and me. Şöyle yapsak. Evet, şimdi açmaya çalışacağım. Bu ne kadar zor bir şey ya. Makasla açılmıyor. Tırtıkla mı? Şuradan açılır mı? Arkadaşlar bunun açılışını bilenler yoruma yazsın lütfen. Açamıyorum çünkü. Aa, elimle açmayı deneyeceğim. Evet. Bunu buradan bir dakika ya, bir şey ya. 5 artı 5 yaş ve üzeri süt ve yetişkin dişleri çıkmış olan çocuklar kullanımı için tasarlanmıştır. Farklı boyalardaki fırça kılları hem ön hem de arka dişleri temizlemek için uygundur. Yükseltilmiş fırça ucu arka bölge ulaşımı zor yerlerde temizlenir. Evet, şunu da okuyalım hemen. Daha iyi bir kontrol için kullanım kolay sağlayan baş parmak yeri ve eğlenceli yapışkan taban. Aa, evet işte ben bunu çok seviyorum, yapışkan tabanı. Arkadaşlar bir dakika, buldum buldum buldum. Herhalde açılır buradan. Ben işte aha, ben özel yeri buldum. Evet, buraya ben bir kere daha açmıştım. Böyle yer çıkmıştı. Sesi çok güzel arkadaşlar. Dinleyin. Açamadım. Heh, açtım şurayı. Hemen elimize alalım telefonu. Bir dakika ben... Ah! <laughs> Telefon gidiyor. Evet, hemen açalım şöyle. Yüzümü de göstermiş oldum. Şunu koparalım. Biraz zor da olsa. Artık şöyle yapalım ya.
<gasps> Aa, telleri yumuşacık. Ah. Ah. Arkadaşlar şuraları plastik. Şu yıldız da plastik. Aa, hi Barbie. Ay, bunu görünce aklıma şey geldi. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Hi Barbie. Bir dakika, yapışıyor mu bakalım. Yapışmadı. Trollendik. Yoksa demir gibi şeylere yapışıyor. Ona bakacağım şuradan. Aynen. <laughs> Çok havalı olmadı mı yalnız? Evet, girerken dişlerinizi fırçalamam. Benim odama girerken arkadaşlar diş fırçalanmadan girilmiyor. Bakın şimdi. Ha, yaptım ya. Bakın şöyle çekeyim. Geçebilirim. <laughs> Evet, bence <laughs> güzel oldu. Bir daha. <laughs> Dişte. Evet, çok güzel. Ashley. Look, takamıyorum. Taktım. Dişi. Ama çok kullanışlı yani. Eğer bir çocuğunuzu almak istiyorsanız kesinlikle alabilirsiniz. Çok güzel. Ama tek bir sorunu var. O da duvara yapışmıyor. Aa! İlk kez yapıştı. O. İşte böyle yaptığımızda durar. Evet, şöyle. Diş fırçası. Biraz değişik kokuyor. Diş fırçası. Arkadaşlar diş macunu sıkmadan dişimi fırçalıyorum. İngilizler böyle yapıyor. Diş fırçası sıkmıyor. O yüzden para da vermiş olmuyorlar. Baya güzel. Arkadaşlar bu ne işe yarıyor? Bilen var mı? Ne işe yarıyor? Ben bunu genelde üst dişlerimi fırçalamak için. Bir dakika, yazması lazım arkasında. Ashley. Look and me. Ama bence çok güzel. Evet, bu video bu kadardı. Bye bye.